Hepinize merhaba gençler. Raft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Nereye gitti lan şeyimiz? Raft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. De. Hoş geldiniz, hoş gelmesine de. Oğlum. Geçen bölümde ölmüştük hatırlıyorsanız. Hala dört altı kare bir yerimiz var. Bizim kanca nereye gitti ya? Ne lazım? Hah, craft. Şu kancayı bir yap gözünü seveyim. Kancası olmaz. Düşmeyelim yine. Şu arkadaş bir alalım. Alamadık. Bir daha atalım. Yine alamadık. Üçlüyü alalım. Tamam. Oğlum yürü git lan. Aha. Oğlum. Ha. Ah. Ah. Oğlum dur bir dakika. Bir daha ısırırsa ay çıkamadık. Bir daha. Heh, çıktık. Şimdi ee, bizim ilk acil yapmamız gereken şey şu gençler. Ne biliyor musunuz? Şu bir tane su var, su. Hı. Plastiğimiz yok. Plastik buluruz. Şurada bir tane gidiyor. Alamadık. Şurada bir tane gidiyor. Yine alamadık. Of. Dur. Şunu alalım. Yok, bunu almam lazım. Bunu ölüm pahasına almam lazım. Ah be. Neyse. Hemen başladık.
Gel buraya. Bize bu lazım, yine bir şey yok. Ölünce topladıklarımızın yarısı gidiyor gibi. Öyle hissediyorum. Çünkü her şeyimiz gitti. Heh. Bir şeyler geliyor. Artık sabah olsun, gözünüzü seveyim ya. Şunu çekelim. Böyle gidiş yoluna atarsak alırız gibi. Evet, plastiğimiz yok. Plastik buluruz. Ah ya, şöyle bir güneş doğsun ya. Gel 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 gel. Heh. Tamam. Son. Şunu şöyle yapsak alır mıyız? Takıl be. Oğlum git lan. Bunu böyle baga sokayım mı? Yürü git. Lan plastiği de harcadık senin yüzünden ya. Gel koç. Neyse orası. Bak yine geliyor. Ben şey yapmıştım ya. Mizrak yapmıştım. Yapamıyorum. Oğlum sen... Neyse bir şey söylemiyorum. Bize acilen şu lazım. Her şeyimiz var. Bir plastik şu. Oğlum şunu al. Bunu da al. Tamam. Craft. Tamam. Çok güzel. Vallahi şuraya yapalım. Tamam. Gitme.
Yok ki. Heh. Oğlum. Neyse. Hemen şuraya bir tane koyamadık. Ulan hiç mi yok? Bizim bir tane bardak yapmamız lazım gençler. Heh, varmış. Tamam. Yak. Drink. Yok. Ee, buraya ateş yakmamız lazım. Bakalım bir. Oğlum bu ateşi nasıl yakacağız ya? Bak susadık. Dur dur. Ha. Dur hemen içeceğiz abla dur. Dur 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 dur. Dur öksürme dur. Dur ya. Sakin ol bak olmak üzere bu. Dışarıdan su alacakmışız meğer. Aha. İç. Drink. Lan yere mi döktün? Geri zekalı ya.
Dur abla dur. Dur ölme dur. Oğlum. Drink. Ulan drink drink. Öleceğiz. Ya niye kısaltma yapıyorsun ki abi? Ben ne anlayayım ya kısaltmadan? Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Abla aldık ya işte. Dur oğlum içme onu geri zekalı. Karnımız aç. Sırtımız pek. Olta vardı ya bir. Heh. Ne lazım? İp lazım. İp yapabilmek için de ipi neyle yapıyorduk? Heh, şu. Buradan bir, bir şey çıktı. Oğlum al şunu. Heh. Kaçtı. Bence dayanırsın ya. Biraz daha dayanırsın. Hadi koçum benim.
Dur. Bir şey çıktı şu an. Bunu craft et. Bizim acilen şuna ihtiyacımız var. Yine öldük. İyi, Allah'tan çok ölmedik. Ee, şunu yapalım şimdi. Ne lazım? Plank. Ee, bir dakika. Bizim şey, her şeyden önce şuna ihtiyacımız var. Plastik. Her yer plastik. Ne oldu lan? Ne oldu? Sırdı hayvan. Sırdı. Neyse. Ya ama ölmedim ya. Ölmedim. Biraz garip bir bölüm oluyor gençler. İdare edin. Yapacak bir şey yok. Her şeyimizi kaybettik zaten. Lan oğlum yürü git lan buradan. Ben ama bu oyunu bir çözeyim, ben sana göstereceğim ben. Plastiğimiz yok, bir şeyimiz yok. Bizi burada öksüz buldun tabi. Ver şunu. Hayır geliyor. Şunu yap abi. Heh. Bu önemli. Bunsuz hiçbir şey alamıyoruz da. Şunu bir fırlat şuna. Alamadık. Heh. Şunu al. Tamam. Şunu al abi.
Sen gel. Burada önemli olan bu var. Sen gel. Tamam. Şimdi şunu yapmak istiyoruz. Bir tane var. İp lazım. İp kolay. Nereye gitti lan bu mouse? Ha. Dur. Şuradan yapalım biraz ip. Neyimiz bitti? Bu değil. Şunu yapacağız. Ha. Craft et abi. Tamam. Şunu bir dikelim şuraya. Önce bu da şurada olsun. Tamam. Tahtamız yok. Tahta buluruz. Tahta buluruz. Bulduk mu tahta? Bulduk. Güzel. Tamam. Bir tane suyumuz mu var bizim? Temiz su mu ki acaba? İç bakayım. Tahtamız yok. Oğlum bu ne lan? Lan. Oğlum. Ya köpek balığının suçu yok ki, biz kendi salaklığımıza ölüyoruz ya. Bir tane mızrak yap Allah rızası için. Üç tane ip mi istiyorum? Bir tane mızrağı. Arkadaş gel lan buraya. Tam bir soyguncu oyun ya. Rüzgar da çıktı. Hmm. Dalgalı bir deniz. Ulan dalgasızıyla uğraşamıyoruz. Dalgalısıyla uğraşacağız ya. Tamam. Bizim şimdiki hedefimiz yemek olmalı. Çünkü doyuramıyoruz kendimizi. Nerede? Şu ip yapalım, ip. Tamam. Şunları alalım. Şunu da al.
Ne oldu lan yine? Hah. Bunları alalım. Bu ne biçim bir deniz ya? Şunu alalım. Yakınımızda değilmiş ki. Ver lan onu. Oduna ihtiyacımız var. Seni var ya seni. Seni var ya seni. Şunu al lan. Dur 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 dur. Sen artık. Sen artık. E yaptım. Direkt lan. Oy. Şunu ver. Oğlum bunu yaptım ya. He. Hı. Sen gününü göreceksin ha. Sen kesinlikle gününü göreceksin. Hı. Dur kardeşim, dur, ayarlayacağız. Ya ben nereye yetişeceğimi bilemedim ki. Dört tane, üç, dört tane de ip lazım. Hayır. Oğlum. Hı.
Ya gözünü seveyim artık bir akşam sabah olsun. Sabahlar Allah. Şunu al. Şunu al. Hı. Bu önemli dayı. Şimdi şuna geç. Şunu, şunu bir craftla. Sonra neredeydi o? Ne oluyor lan? Biri kapımı çaldı. Durun abi, durun bir saniye, ayarlayacağız. Neye bulamıyorum ya? Heh. beş, yedi bir tane daha mı lazım? Bir tane tahta. Şunu al şunu. Şunu al. Heh. Hop. Ulan bu kadar şans. Bir tane tahta buldum. Bir tane şey geliyor. Bana doğru geldi. Tamam. Raft. Bunu da şuraya koy. Şimdi acaba dalgalı denizde yakalayabilir miyiz? Aha. Vallahi yakaladım. Evet evet. Gelişiyoruz gençler. Hadi al onu ya. Hava da açarsa, şu balık da pişerse ölmek üzereyiz çünkü. Haydi. Birazcık dayan. Birazcık dayan. Hadi oğlum lan balıksın ben pişmedin bir türlü ya. Hadi koçum. Oo güzel. Gel gel gel. Oğlum bu ne lan? Serap mı görüyoruz? Aha. Gel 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 gel. Hadi oğlum. Çok güzel. Vallahi aldık. Şunu bir yeme lan.
Tamam. Evet. Yavaş yavaş düzenimizi kurduk ya. Vallahi iyi oldu. Hah, gel. Tamam, hemen şunu da koyalım. Ya çiğ balığı niye yiyorsun oğlum sen? At. Evet gençler, bu bölümde ne yaptık? Bu bölümde hayatta kaldık aslında birazcık. Ee, yemek pişireceğimiz olayları hallettik. Su yapacağımız şeyi yaptık. Biraz yerleşim alanımızı genişlettik. Ee, şunu, şunu ver. Şunu da şuraya koyalım. Biraz yerleşim alanımızı genişlettik. Hay Allah kahretmesin ya. Sürekli içiyorum ya. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalı takip etmeyi unutmayın. Hepiniz hoşça kalın.